Oha, Toca Boca karakteri kayıyor.
Yani üzülüyor değil mi?
Bir dakika, <laughs> tabletin içinden çıktı. <laughs> Tabletin içinden çıktı ayakları. Arkadaşlar paralı su altı.
<laughs>
Aa, kaydı. <laughs> Toca Boca karakteri yaptım. Kendiminkini de göstereyim.
Aman aman.
Ben de bir şekilde yapmaya çalıştım. Ama olmuyor. Bok gibi oldu. <laughs>
Bakayım. Seninkine.
Bu ne?
Ben de keşke saçın senin gibi.
Ama sese bakın.
Saçın senin gibi yapsaydım. E sen bir ben de yapsam öyle.
Al yap.
Yaptım.
<laughs>
E sen bir de mayo gibi kıyafet giydirmişsin.
Böyle video çekelim mi? Oynatma videosu.
Olur.
Hadi.
Şaka.
Ayağıyla şeye basıyor.
Hah.
Lan yapmasana, onunla kafamıza sürüyor.
Onu sizin saçınıza süreceğim.
Ya sus ya. Allah Allah, saçma sapan. Ya kumsal bak, saçımıza sürüyoruz onu. Gelmem bir daha ha.
Ben sana diyecektim. Esra.
Efendim. Roblox.
Rob.
Oo. Oo. Arkadaşlar Toca Boca karakterini çıplak yaptı. Hadi.
Hayır, yapmadım aslında arkadaşlar.
<clears throat>
Size giydirmemi göstereceğim.
Hadi göster.
Bak bu benim Toca Life <clears throat> bu Toca Life oyuncu.
Oyuncu evet giydiriyor.
Bu Eslem'inki.
<laughs> Gösterdim ben, tamam gösterdim.
Şimdi giydiriyorum kıyafetini. Giydirdim kıyafetine. Böyle kıyafeti. Dur bekleyin. Böyle.
Biz dün bunlar için çok uğraştık.
Evet, çok uğraştık.
<laughs>
Bir de saçını takıyorum şimdi sizin için.
Bir saat uğraştık. Bu benim kuzenim. Kendisi çok mızmızdır. <laughs>
Saçı da böyle.
Evet. Benimki bok gibi oldu ya. Öf.
Evet.
Sen boyamayı unuttun değil mi?
Evet. Arkadaşlar Toca Boca eşyaları yapacağız. Şimdi göstereceğiz size yapınca. Arkadaşlar kafasına böyle toka yapacağım şimdi. Arkadaşlar boyuyorum. Neredeydi o, görünmüyor ya. Bir dakika.
Bu kaç beğeni alır?
Bilmiyorum. İnşallah bir 1000 beğeni, 500 beğeni alır.
Evet.
Boyuyorum. Arkadaşlar.
Sesi geliyor.
Ne sesi?
Gençler ama ben kendiminkine dayanamadım. Sen kendininkine.
Bak arkadaşlar. Bu kalemle geçiş yapıyorum. Kumsal durduracaksın, tamam mı? Durdur.
Nereye basıyoruz?
Ya.
Sen bir söyle.
Anlamıyorum, bir dakika. Bak şuraya basacaksın. Ben kamerayı böyle kapattığımda sen şuraya basacaksın. Geçiş. Kumsal ilk çizdiği minicik bir kıyafet vardı.
<laughs>
Ama Toca Boca karakterinin küçük olduğu için. Aa, kuş bağırıyor. Kuş.
Bağırıyor.
Efendim. Ne oldu? Aşkım? Ne oldu? Şş. Valla tabletten kuş sesi açıyor, ötüyor kuş sesini. Tabletimin gagalıyor. <laughs>
Şimdi ben burada eşya bakacağım kendime.
Aa.
Bu ara.
Kumsal'ın karakterlerine bakın ya. Onu şey işte. Kıyafet yeri. Arkadaşlar yaptım ama kalem açık kaldı, bir dakika. Çiu. Çiu. Ay, bant yapıştı elime. Tamam. Kamera nerede? Aa, burada mı?
Sen bunu kes, ben toka yaptım.
Bakın. Sen benim tokamı sen de kullanabilirsin. Toca Boca karakteriniz neden bu kadar güzel ama şeyler neden bu kadar güzel değil dersiniz.
Benim toka. Esem bir de
Çünkü Kumsal'ın halası yaptı.
benim halam mı? Ay.
He doğru ya, benim halam.
Toka yapmaya çalıştım aslında.
Kuş ötüp duruyor ya. He, ne oldu aşkım? Ne oldu?